Merhaba arkadaşlar, TeknoHelp'e hoş geldiniz. Bugün yapım aşamasında olan H vitesi, yani DFGT için yaptığımız H vitesi size göstereceğim. Yanımda Celal var.
Merhaba arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bunu ilk başta biz bayağı uğraşarak şunu kestik. Buraları biraz ince olduğu için böyle çiftledik, yani iki katını yaptık.
Arkadaşlar şimdiki yapmış olduğumuz H shifter arkadaşlar.
Aynı şey.
Yani H vites, H shifter. Şimdi nasıl yaptık diye sorarsanız zaten fotoğrafları da göstereceğiz video sonunda, video başına bilmiyorum. Videomuzu şu anda çekiyor. Bir taraflara koyarız.
Sonunu
Yapım aşamasındaki <laughs> resimlerimiz, o zaman video çekememiştik. Şimdi kıl testereyle arkadaşlar yavaş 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 buradan kesmeye başladık. Önce tabii çizdik. Bu ölçülerimizi aldık. Ölçülerimizi aldık arkadaşlar böyle. Tahta, maket tahtası diye geçiyor. Yani siz MDF'den ya da laminat tahtasından yapabilirsiniz. Bunlar ince ince kestik önce arkadaşlar. Tabii biçimsiz oldu.
çizip şeyle kesmiştik bunu, bayağı bir çile çektik kıl destere, 10 tane falan aldık herhalde.
Zımparamızla, kıl testereyle.
Kırıldı aldık, kırıldı aldık.
Arkadaşlar şimdi onu da göstereyim. Bir saniye, şu anda kırık zaten. Bakın. Şu anda da kırık. Bakın arkadaşlar, bu gördüğünüz kıl testereden tam şu tanesi 1 lira arkadaşlar burada. Vicdansızlar çok para alıyorlar. Şu 1 lira. Bundan arkadaşlar bunu çıkartana kadar 10 TL harcadık. 1 lira 1 lira. 10 kere kırdık bunu. 10 kere kırdık. 10 kere kırdık ve yani bu kadar yapabildik. Yine kırık gördüğünüz gibi bitirdik, kırıldı arkadaşlar. Sonra zımparaladık. Burada göreceksiniz zaten. Bunlar yani zımpara, bu silikon. Altına arkadaşlar biz destek attık işte. Arkadaşlar kırılır falan dedi. Altına aynı boyuttan kestik. Destek attık. Silikonladık. Yani kıyta falan değil bunlar.
Kayıyor yani çok.
Üstüne boya aldık. İşte 15-20 lirada boyaya verdik. Yani sırf buna ne kadar gitti? Bir 15 lira boya. 10 lira da o. Sırf tahtasına zaten. Bunun bir devamı da var. 4 lira da öyle verdik. Bir 35-40 lira gitti arkadaşlar zımparasıyla. Sırf buna bakın. Görün arkadaşlar, evinizde tahta olabilir. Yani o zaman işte bütçenize göre ayarlayabilirsiniz. Sırf buna 40 lira. Geçelim shifter'ımızın tabakasına, yani çerçevesine. Çek abi yakından. Arkadaşlar şimdi bunu da bak. Aynı tahtadan kullandık yaptığımız. Yani bu tahtadan kullandık arkadaşlar. Sağlam tahta arkadaşlar. Hatta sağlam olmaz diye iki kat yaptım şöyle. Bir daha gittim yani. Tam boyutunu tutturmak için.
4 4 4 buna bayağı harcadım. 8 4 tane silikon gitti. 15 lira. Deriyi de arkadaşlar eğer satın alırsanız deriyi siz 30 TL arkadaşlar. Metresi yani yarım metresi 30 lira arkadaşlar. Suni deri diye geçiyor. Bu suni deri işte. Deri gibi işte ya dışı. Suni deriymiş işte adı. Ben işte şeyden aldım. Kaplamacıdan. Ben ama ücretsiz aldım.
Reklamcıdan.
Sağ olsun abimiz, gittik işte alırken para istemedi.
Bize
<laughs> Hayrına yaptı. Şimdi bazı arkadaşlar buraya mekanizma yapmış. Onun da fotoğrafını koyacağım. Oradaki malzemeleri de çekecek birazdan. Malzemelerimiz de var. Ne kullandığımız falan. Köşebent falan kullanmışlar işte. Onun yerine tahta yapmışlar. Demir falan yapmışlar. Biraz zor geçiriyor şık şık falan. Ben direkt çek tuvalet pompası kullanmayı düşündüm. Daha bitmedi. Bitince nasıl bir sonuç alacak?
olmazsa değiştireceğiz zaten.
Olmazsa değiştirecek. Silikonumuzu vurduk. Bir tüp silikon gitti buraya. Tabanı da dolu arkadaşlar. Şöyle bir ölçeyim. Şöyle bakın. Bak burayı da çek. Biraz zor oluyor. Buralardan delik açacağız. Açınca havayı kolay alacak ve rahatça hareket sağlayacağız. Bakın arkadaşlar şöyle takayım, Mehmet de tutsun.
Ben mi tutayım?
Mehmet tut bakayım bir. Şu geri arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız? Elektronik aksam. Buralara switch diye bir şey var. Onun da resmini koyacağım. Switchleri buraya altlarına yerleştirecek çıt çıtlı. Mesela buraya girecek çıt diyecek. Analogla yapacağız ama mekaniğini analog yapacağız. Bakın geçiyor.
Yani joystick mekaniği olacak.
Arkadaşlar şuraları niye yaptım diye sorarsanız vites seri geçsin diye. Bakın buralar koşeli. Mesela şu şurada niye? Dik yapsaydım belki geçerken kıracaktı. Biraz da buralardan yonttum. Bura böyle. Şimdi bantımızı da aldık. Bunu saracağız. Değişik bir vites topuzu gibi yapmaya çalışacağız.
Şimdi saralım istersen.
Gel ya, önce mekanizmayı bir göster, neler kullandık.
Tamam.
Abi ilk başta dediğim gibi önce buna bir 10-15 lira para verdik şuna. Şunlara <laughs> 1'er lira arkadaşlar.
1'er lira verince 10 lira oldu zaten o.
Tekrardan söyleyeyim.
10 tane aldık.
Tamam, bu böyle. Burada da işte alet kutumuz var. Lehim falan var ama lehimle çalışabilirsiniz. Sağ olsun bir arkadaşımın yardımıyla yapıyorum. Onun ismini de vereyim. Ahmet Yaman arkadaşımız. Buradan teşekkürlerimi sunuyorum.
Yardım ediyor.
Onun yardımıyla ben yola çıktım. İşte o önerdi yap falan. Ben daha doğrusu ben ona başvurdum yapalım falan. O da sağ olsun kırmadı. Burada var işte bir aletlerimiz falan.
Zaten bunu Oyun Müzesi kanalımızın vlogunda buraları gösterdik size.
Evet, oradan izleyebilirsiniz.
Yani
Gel abi. Normalde vites topuzumuz bu olacaktı.
kanallar kısmında bu.
Vites borumuz. Ama kork işine geçince zaten kendi şeysi var.
Şimdi bundan toplamda hem ona hem ona hem bunun etrafını kaplamaya bir 10 tane gitti. Bir tane bunda daha, bir tane daha var. Köşe bentlerimizi almıştık fakat yapacaktık, vazgeçtik. Burada öpücüğümüzü falan da hazırlamıştık, kilitlerimizi. Sırf şu boyaya 15 lira para verdik arkadaşlar. Tabii ki bunu yapmak için bir silikon tabancanız olması lazım. Bu da 15-20 TL civarında. Delik açmanız lazım olacak. İşte vida falan yapacaksınız. Matkap da mutlaka şart. Bunu ben satın almadım. Bu zaten evde vardı. Sizin evinizde de vardır belki. Bu da vardı. Bu da zımpara makinemiz. İşte altına zımparamızı takıyoruz. Zımparamız var. Zımparamızdan da bir 4-5 tane aldıydık. En son işte bu kadar bir şey kaldı arkadaşlar. Sürekli çünkü zımparaladık. Toplamda bir haftadır sabah akşam yapmaya uğraşıyor fakat daha bitmedi. Asıl malzemelerimiz yolda arkadaşlar. Gelince tekrardan çekerik. Ben siparişimi Kartal Otomasyon diye bir internet sitesinden verdim arkadaşlar.
Ama bir haftadır gelmedi.
İşte switch dediğimi butonlar vardı işte böyle. Hani oyun konsollarında olur ya, yeşil kırmızı. Sonra işte kablo falan sipariş verdik. On off tuşu falan. Pazar günü verdim geçen hafta, hala elime ulaşmadı.
Aynen.
Bir hafta sürdü. Kargoya verildi yazıyor. Bakalım ne olacak. Elime geldiği an zaten montajını yapıp o gün bitirmek istiyorum arkadaşlar. O A4 kağıdı gibi görünüyor değil. Gel bak, parçalardan da biraz kaldı arkadaşlar. Tahtadan. Şimdi mekanizmayı göstereyim, gel. Evet. Önce debriyajı nasıl yapacağım diye soran arkadaşlarımız var. H shifter nasıl yapılır diye. Bu videoyu atacağız biz Teknohelp'e. Şimdi benim eski bir direksiyonum vardı 180 derecelik. Ben onu 9 derece yapmak için söktüm, sökünce de bozuldu, kırıldı. Onun bir gaz pedalı var. Bakın ben şöyle dikkatlice göstereyim. Bunu arkadaşlar biz şurayı debriyaj olarak kullanacağız. Yeni direksiyon setimizle de gaz freni zaten var. Gaz freninin yanına bunu koyacağız. Bunu da trailer freni yapmayı düşünüyoruz. Euro Truck. Ben Euro Truck için yapıyorum. Siz City Car'da falan kullanabilirsiniz. Onun için zaten size trailer freni diyorum. Bunu ben trailer freni yapacağım. Debriyaj, gaz freni de işte yeni direksiyon setimiz. Göster istersen beni.
Zaten DFGT var. Açılımını yaptığımız direksiyon seti. Driving Force GT.
Çek abi burayı.
Şöyle göstereyim.
Gördüğünüz gibi
Burada yani ETS2 ATS oynamak için, Euro Truck Simulator 2 simulasyon oyunları oynamak için burada gaz pedalı, fren pedalı var. Şimdi açamıyorum. Flash var da açamıyorum. Pek kaliteli çekmiyor oralar karanlık olduğu için.
Gördüğünüz gibi direksiyon setini ayrı bir köşeye. Burada sıralı var. Bu kesmiyor yani bizi. Gördüğünüz gibi ileri geri sadece sıralı. Bu kesmediğinden yeni bir vites yapma işine kalkıştı Celal.
Buraya arkadaşımız led falan da koymuş herhalde kendinden. Galiba içine döşeyecek bunu. Bilmiyorum ne yapar. Işık falan koymuş buralara. Bakın işte bu mekanizmalarla işte bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. İşte voltmetremizle falan da uğraşılmıştır. Bundan yapıldı yani. Bazı işte levye havya yardımıyla yapıldı. Bu depreş. Depreş böyle olacak. Ben tekrardan koyuyorum. Montajdan sonra göreceksiniz. Arkadaşımız sağ olsun buraya. Normalde bu tek şey yani istediğin zaman çıkacak değil. Yani sabit bu.
Normal kablo.
Sabit.
Şurada gördüğünüz gibi zaten bak göstereyim.
Ha. Çıkmayan şeyi arkadaşımız işte belki arkadaş çıkadır diye buraya bir soket eklemiş arkadaşlar.
Burada gördüğünüz gibi
Sağ olsun. Bakın bunu da ayarlamış zaten. Bu anakartın üzerine, burada anakart dediğim bir şey var da bu <laughs> bilgisayar anakartı değil. Bizim yapacağımız şeyin anakartı. İşte buraya falan giriyor. Bakalım ne olacak? Asıl joystick işine de geçelim. Ona çok dikkatli bakmam lazım arkadaşlar. Şöyle tekrardan koyayım ben. Arkadaşlar bazı arkadaşlar klavyeyle de yapmış ama joystick'ten daha iyi. Joystick'ten niye iyi diye sorarsan şöyle bak da şöyle göster. Ben şu anlık açmayayım çünkü bayağı zor yapıldı arkadaşlar. Lehimler çıkıp kopma ihtimali var.
hassas.
Çok hassas. Bayağı bir kablo kullanıldı. Yani karışma ihtimali de var. Onun için ben bunu çıkartmıyorum. Şimdilik duruyor. Yapım aşamasında tekrardan çekeceğiz. Şimdi joystick işi nasıl diye sorarsanız arkadaşlar. Normal joystick'i nasıl takıyorsunuz? Öyle takacaksınız. Biz de joystick'ten yapıyoruz. Onun USB'si ile bu H shifter kutumuza yapacağız. Şimdi mesela birinci vitesi nasıl atayacaksınız? Mesela birinci vitesi buraya koydunuz ya hani. Buraya koydunuz biri. Bura mesela yıldız oluyor. Bura kare, bura üçgen, bura yuvarlak daire oluyor mesela. Buralara mesela öyle atayabiliyorsunuz.
Burada 1 2 3 şuralarda.
Mesela bura yukarı aşağı üçgene falan öyle oluyor yani. Orada zaten kapıları gördüğünüz bayağı bir kablo var. Artı eksi kutuplu. Buralara switchleri eklediğimizde normal.
Orada zaten onu diğer arkadaşımız
Hiçbir program, aynen diğer arkadaşımız geldiğinde çekerken videomuzda o da anladır.
geldiğinde
Belki birleştirip koyarak ya da ikinci part diye atar, bunu yükleriz biz.
USB'mizi nereden çıkartacağız? Arkadaşlar burada bir boşluk var. Şimdilik delmedim ama deleceğim. Burada şöyle bakın. Şöyle içinden göster istersen ya. Bakın. Ha. Oradan biz deliğimizi açacağız.
Aynen boş.
Kablolarımızı geçireceğiz. USB'yi takıyorsunuz. Direkt mesela şunu geri yap. Mesela 1, 2 buradan atayacaksınız tuşlarınızı. Direkt çalıştıracaksınız. Fakat böyle değil. Daha bitmiyor. On off tuşu ekleyeceğiz arkadaşlar buraya bir tane. Buralara düğmeler de ekleyeceğiz.
Yeşil zaten o butonlar gelecek.
Butonlarımız dediğim gibi bir haftadır elime ulaşmadı.
Siparişte.
Ulaştığında göstereceğiz. 4 buraya 4 buraya atacağız. Ya da ne bileyim kaç olur işte 5 düğmesi direkt buraya atacağız. Düğmelere de ne yaparız? İşte start stop, analog aç kapat. Özel şeylerimiz gelecek işte. Kablolar falan. Bakalım arkadaşlar bittiğinde inşallah iyi bir sonuç alacağız. Size bunun boyutlarını da vereceğim. Kaç santime kaç kaç. Bunun da boyutlarını vereceğim. Bunu da alırsınız ya, bunu da işte bunun boyutu kaç, 3 santim mi ne herhalde. Bunu da böyle 3 santim arayla keserseniz rahat bir şekilde bakın.
Zaten <laughs> pazarda 5 TL'ye bulabileceğiniz bir.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Mesela buradan atıyorum direkt ortaya geliyor. Yani boşa alıyor kendini bakın. Ama böyle kalmıyor. Ona da bir şeyler uyduracağız, bakalım ne olur.
Uyduramazsak da artık
Öbür sistem uygulayacağız.
o şeyli sistem. Neydi o?
Ya o köşe bent neyim koyuyorlar işte. Kapı kolu falan şık şık giriyor.
Resmini ekleriz biz.
Aynen öyle.
Bu şekilde. Yani daha tamamlayamadık. Tamamlayınca bir video daha çekeceğiz.
Çekeceğiz. Beklemede kalın arkadaşlar.
Aynen. Yapımı da anlatılıyor yavaş yavaş.
Yavaş yavaş anlattım ya.
Anlatamıyoruz pek de. Pek anlatamıyoruz zaten.
Pek anlatamıyorum. Niye anlatamıyorum? Asıl ana aksamlarına geçemedim. Dediğim gibi benim malzemem elime ulaşsaydı şu anda size çekiyordum.
Zaten
Dediğim gibi ikinci videoyu mutlaka bundan sonraki çekeceğimizi takipte kalın. Ben hiçbir işte abimiz arkadaşlarımız video çekerken boyutlarını vermemiş. Ben vereceğim arkadaşlar boyutlarını. Nasıl yaptığımı falan da anlattım işte, tahtadan ince. Şuradan bir yuvarlak açıp girmiştim ilk başta. O da kıl destere ya, öyle öyle kesmiştim. İşte bu kadar arkadaşlar.
bu iskelet yani. Daha mekanizması elimizde değil. İskelet hali bu.
Bakın sarmaya başlayayım hatta.
Saralım.
Bir 5 dakika daha sürdürürüm herhalde videoyu.
Tamam, olabilir.
20 dakikaya sabitleyelim.
Tamam.
Kaç dakika oldu? Hemen.
14.
14 dakika olmuş arkadaşlar.
Şimdi dipten mi sarmaya başlayayım?
Bunu zaten bulursunuz ya.
Ya bunu her <laughs> tuvaletten alın kullanın diyeceğim de mikrop kaparsınız.
Tuvalet pompası.
Ben ya gittim yeni aldım ya.
Yeni alın, biz de yeni alalım.
Şişmeye gerek yok.
İki tane bant var değil mi?
Aynen öyle.
Bitmesin.
Ya bitmesin diye iki aldık arkadaşlar. Şimdi ben malzeme fiyatlarını da size sararken söyleyeyim. 25 joystick. <laughs> Siz toplayalım bunu.
25 TL joystick.
25 TL tahta.
Etti 50.
Etti 50. Daha arkadaşlar normalde buna çok vermezdik de ben bir tane daha yaptım bu kalıptan. Fakat kalıptan yaptığım için arkadaşlar işte H shifter bir tane daha yapmıştım. Olmadı. Niye olmadı diye sorarsanız ben bunu yanlış kesmiştim. Mesela şunu çok dar kesmişsin. Bu bile giremez yani 3 santim, 3,5 santim, 2 santim olduğu halde. Kaç bilmiyorum, 3 santim ya bu. 3 santim olduğu halde bu bile girmezdi. Çok inceydi. Çerçeve koymamışsın. Düğmeleri nereye koyacağız? Kutusu çok ufaktı. Bu bile sığmazdı bunun tabanı. Onun için bir gitti. 25 tona 50. Şimdi 10 lirada silikon arkadaşlar. Daha da gitmeye devam ediyor.
Belki bir 5 daha gider. 15 de ona.
15 silikona kaç oldu?
65.
65.
Böyle bantlara, ufak şeylere de bir 10 lira gitti.
Rahat gitti.
Hatta 15 liraya yakın gitti. 65, 80 oluyor.
80. Zımpara aldık. İşte onlara gitti komple arkadaşlar.
Kaç lira gitti?
Boyamıza 15 lira gitti.
Tamam, 80, 95.
Sonra işte malzeme aldık. O demir parçasını neyim aldık? O destere falan. 15'te ona gitti onun için.
Kıl destere ve şeysi 15 lira. 10 lira da kendine gitti.
Desterenin o kendi demiri.
10 kere aldık. Kırıp kırıp tekrar.
Ha, onlara gitti.
10 lira da ona gitti. Düşünürsek şöyle 10, 105, 125 lira oldu.
35-40 liralık da malzeme sipariş verdik. Düğme falan. Niye derseniz şimdi 7 tane switch sipariş verdik.
Gelecek.
7 tane, tanesi 2 liradan 7 kere işte topla hepsini.
14. 14 de o işte 125, 125 demiştik.
İşte 14 o. 5 tane düğme tanesi 3 liradan.
35, 140, 5 tane <laughs> 5 kere 3 15, 140, 165 oldu.
165. 1 metrede makaron işte yakınca daralan kablo kirliliği olmasın diye kabloyu örtmek için işte kablo dışı aldık içinden geçirmek için. Ona verdik. On off tuşu falan aldık. Toplam işte düğmeymiş, switchmiş 35 ona gitti. 35-40 lira. Kargo parasıyla 40 lira. Ona gitti.
Sonra kaplamaya hele ki para vermedim. Buna 5 lira verdik arkadaşlar şu pompaya. Kaç etti?
145, 165, 170 oldu.
Tamam. 170 lira harcamıştık arkadaşlar biz. Bakalım memnun kalacağız mı? Ben gidip de belki bir 100 daha versem 370'e 400'e falan Logitech'in H-Shifter'ını alırdım. Ama niye almadım? Yaparken eğleneyim ki yani eğlenceli kullanayım istedim.
Biraz da emeğin olsun.
Bir de emek olsun arkadaşlar. Ben bu kadar para harcayacağımı bilmiyordum. Onun için zaten <laughs> heveslendim.
Heveslendik biraz.
Herhalde para harcamadan yaparım dedim ama öyle değil. Tam bir zaten bir 20 lira harcadım. Sonra pes etmek istemedim. Niye? Etseydim ne olurdu? Para boşa gidecekti.
Boşa giderdi para.
Onun için arkadaşlar size tavsiyem, evinizde eşyanız varsa yapın. Bu kadar para harcıyorsanız girişmeyin yani.
Bir de benim bir bisikletin şeysi çıkmıştı şu amortisör taraflarının böyle uzun lastikleri vardı. Sağlam, biraz kalın böyle. Onu bunun üstüne geçirecektik. Ben de onu tam yemek almaya gittim işte bisikletle. Gittim, orada çıkmıştı. Bir kenarı yırtıldı. Onu çıkarttım, attım ikisini de. İki taneydi.
Aynen öyle.
Böyle şu kadar uzunluktaydı şöyle. Bir tanesini geçirsek vites gibi kalın dururdu yani. Biraz şu kalınlıklarda vardı. Yani onu eğer atmasaydım kullanırdık. Onu attım. Şimdi de gittik aramaya, bulamadık.
Bulamadık.
Bant aldık geldik.
Neyse can <laughs> sağlık olsun ya, yapacak bir şey yok.
Atmamış olsaydım işte kullanırdık. Aklıma gelmedi. Oldu ya. Bir topuz işte <laughs> sıkıntı.
Bir topuzumuz sıkıntı. Bakalım ne olur ne yaparız bilmiyorum arkadaşlar, o topuzu da nasıl bulacak onu da bilmiyorum. Şimdi topuz kolay. Siz deseniz kolay, aksesuarcıya gidin alın da biz Nevşehir'deyiz arkadaşlar.
Aslında şey vardı.
İstanbul'da orada burada oturmuyor, Kayseri'de falan.
Nevşehir bura. Büyük şehir olmadığı için bizim burada
İnternet işi de zor. Biz bir haftadır gelmedi. Ben bir hafta nasıl bekleyeyim? Artık mecburen bekliyor da. Artık parayı verdik. Bunu bekliyor da ben bir daha almam.
ama çok güzel oldu. Bu arada şunu da söyleyelim. Bu üstünü de şeyle mi kaplayacağız? Bu beyaz deriyle.
Öncelikle buralara deliğimizi açacak. Niye açacağız? O yeşil buton, kırmızı buton, yuvarlak butonlarımızı ekleyeceğiz. On off tuşu olacak. İşte analog düğmesi var çünkü. Analoğu ben kalkıp da bunu açıp buradan açamam arkadaşlar. Montajı bittikten sonra analoğa bir düğme atamamız lazım. Onun için ona bir özel on off düğmesi aldım. Güzel yani, onun resmini de koyarım. Böyle işte metalik renk, böyle on kırmızı renk yanıyor, siyah falan çıt çıtlı. Onu ortaya koyacağım. Aç kapa da olacak yani bu H-shifter'ımızın.
Düğmelerimizi koyacağım. Koyduktan sonra da ya bu A4 kağıdı gibi görünüyor da çek ya. Bu işte suni derimizden kaplayacağız arkadaşlar.
Biraz şöyle kalınlığını çekeyim altında.
Daha aynen çek. Devamı da var.
Yani bildiğiniz suni deri A4 kağıdı gibi gözüküyor.
Yani her etrafına şuradan arkadaşlar çerçeveye etrafını çerçevelerik. Çerçeveyle çevirdik. Bu suni derimizden kaplar düğmeler takıldıktan sonra sıcak silikonumuzla veyahut da vidayla kaplarız.
Hala var bak şu gördüğünüz köşede. Hala şu köşede var. Büyüttüm biraz.
İşte böyle arkadaşlar, İnşallah iyi bir sonuç alacağız.
Neyse gösterdik burada.
Videomuzu noktalayalım istersen.
H vitesi gösterdik yapım aşamasında. İlerleyen zamanda aşama kaydettikçe biz size video aktarırız, paylaşırız yani. Takipte kalın. Videomuzu da izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi,
Ve destek olmak için abone olmayı unutmayın.
hoşça kalın.
Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aradan 4 gün geçti ve vitesimiz tamamlandı.
Vitesi
Yapım aşamaları slide gösterisi olarak bütün fotoğraflar çekildi. Ben sesli anlatımla da anlatacağım. Movie Maker'dan yaparım artık. Genelde hep oradan yapmışlar.
aynen
Şimdi ismi G30 Pro.
Pro.
Bakın burada da şurada Pro yazıyor.
İsmini de verdik.
G30 Pro. El yapımı. Şimdi şuralar düğmeler arkadaşlar. Şura analoğumuzun açma kapama düğmesi bura.
Onu.
Analoğumuzu açıp kapatıyor oradan arkadaşlar. Bura geri vites oldu. Şöyle odaklasın. Şu bir. Şöyle. Şu iki. Şöyle arkadaşlar. Bakın çıt diye ses gelecek buradan. Switchlerimiz var burada bakın. Gördüğünüz gibi switch. Yerleştirdik switchlerimizi. Zaten switch'e değdi mi komut veriyor. Analogdan tuşlarımızı atadık arkadaşlar. Kablomuzu falan bağladık buradan. Şöyle bir şeyden oluşuyor.
Peki debriyaj nasıl cihaz? Debriyaj bir gösteriyorum.
Onun ışığı bir açayım.
Alt taraf gözükmez. Başka telefonda ışık açıyor.
Şimdi arkadaşlar şu benim ilk ondan geçeyim. Bu benim trailer frenim. Euro Truck'ta oynamak için. Zaten videoda bahsetmiştim. Bura trailer freni. Bura debriyajımız. Bura arkadaşlar fren. Burada gaz.
DFGT'nin o orijinal zaten o sağ taraftaki.
Bu arkadaşlar şu sağ taraftaki orijinal şey. Bu da benim 180 derecelikten kırdığım, sinirlenip kırdığım eski direksiyondan şiittiğim şey.
Eski direksiyondan parçaladım.
Gaz pedalıyla fren pedalı.
Zaten direksiyon setini de tanıttık onu. Videosu var, izleyebilirsiniz.
Işığımızı açtım, böyle göstereyim yakından. Daha demin olmadı şöyle. Şimdi kabloları görüyorsunuz.
Kabloları görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şunu geri yaptım ben. Şurası geri. 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu arkadaşlar. Şöyle geri. Yalnız burada kalmıyor. Zaten kalmasına da aslında yapacaktık da klipslerden ama olmadı, işimiz işte ters gitti. Yapmadık. Ama bak bire mesela geriye geçirdiğinde geride kalıyor. Burada da olsa geride kalıyor ama gazı bıraktığında depşiye geçiyor boşa. Şu şöyle 1, şu 2, şu 3, 4, 5, 6 bu da. Şöyle yakından al şurayı. Şimdi şura kırmızı. Ne bu? Analoğu açıyor. Şimdi ben analoğa elimi sokup açamam.
Aynen.
Joystick'imizin. Onun için arkadaşlar onu öyle yaptık. Düğmelerimizi de taktık. Zaten slide gösterisinde ben tane tane anlatacağım. İşte gördüğünüz gibi. Bitirdik çok şükür.
Mekanizma bu şekilde.
Aynen öyle. Mekan bu. Yani bu direksiyon. Ekrandan da yani memnun kalıyorum ya. Çok da böyle gerek yok. Küçük olsa belki zevk vermezdi de. İyi arkadaşlar. Slide'da göstereceğim.
Dediğimiz gibi direksiyona eklediğimiz vitesi de tanıttık.
Vites bak. Ha bir de bu altına benim kullanmadığım kasa vardı. O kasayı buraya yatırdım, bilgisayar kasasını. Biraz yüksek olsun diye yerdeydi. Ben şöyle uzanıyordum işte yere falan ama bak şimdi çek beni uzaktan. Bak direksiyona yakınım bak. Direksiyon diye alırken de böyle şöyle. Şuralarım şuraya değecek. Şöyle tutacağım. Buram tam. Ayaklarım debriyajıma gazıma geçiyor. Vitesim yanımda zaten şöyle. Takıyorum işte ne bileyim. İşte ne Euro Truck oynarken güzel. City Car Driving oynarken güzel. Ya da ne bileyim şunu da el freni yaptım. Spin Tires oynarken onun da vites topuzu var. Güzel bakın geriye geliyor vites. Ortaya buluyor. Bunu da işte tuvalet koruyundan yaptıydık. Bu tuşlarda işte kasa bırakma, istop ittirme, çalıştırma, işte takviye şu.
Biri de takviye.
Şu en alttaki takviye yapın.
6'dan sonrası 7-8.
Ya istediğinizi atıyorsunuz arkadaşlar. Kolay yani. Takıyorsunuz direkt, taktıktan sonra birinci vites. Ha, bire şunu yapayım dur atayım. Dur ikiye de şunu atayım. Dur şurada geri olsun. Orada hemen mouse'una tıklayıp tıklayıp yapın. Çok kolay. Düğmeleri de aynı böyle tıklayıp tıklayıp yapıyorum. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı işte.
Evet, gördüğünüz gibi H vitesi yaptık. Yapım aşaması bitti.
Fiyatlarını da slaytta mı göstereyim? Slaytta göstereyim. İyi olur.
Slide'da onu da gösterirsin.
Malzeme listesinde slaytta.
Aynen.
Ölçüleri vereceğim mi? Ben vereceğim dedim. Söz verdiğim gibi vereceğim.
Vereceğim.
Bazı işte arkadaşlarımız verme falan dedi. Kimse vermiyor da ben vereceğim arkadaşlar.
Vereceğim. Siz abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Yeni yeni şeyler gelecek. Üretecek yani.
Aynen. Yeni teknolojik aletler, telefonlar ve daha fazlası için abone olabilirsiniz arkadaşlar. Celal'in H vitesin projesinin sonuna geldik, tamamladık. Şu anda kullanıyoruz yani sıkıntısız. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın.
Ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.